Evet arkadaşlar merhaba. N S iki yüz motorumuz geldi. Motorun sahibi arka frenin e, tutmadığını söyledi. Bu şekilde şu anda tutuyor ama çok az tutuyor. Şimdi daha önce fren pompası değişmiş. E, havasını almaya çalışmışlar, yapamamışlar. Şimdi beraber aynı şekilde uygulamasını yapacağız. Burayı gösterebilirsin. Şimdi bu kapağı açıyoruz. Evet, şu anda biraz daha yakınlaştırsana. Bak, lastiği görüyor musun bak? İçine çekmiş. İçine çekmiş. Şimdi bakalım bunu yapabilecek miyiz? Ya da ne gibi sorun çıkacak? Evet arkadaşlar, şu anda elimizde bir cihazımız var. Yakınlaştır istersen. Bu cihazı buraya takıyoruz. Bu hava alma aparatımız. Bunu da buraya takıyoruz. Ondan sonra şu anahtarla on bir on anahtarla on bir giriyor buraya. Şimdi bu şekilde taktık. Bakalım havayı alabilecek miyiz? Önce bir pompalama sistemi yapıyoruz. Evet. Evet, bu pompalama işlemi oldu. Hava varmış. Şimdi göster böyle kardeşim bak. Şu anda sertlik oldu bak. Görüyor musun? Havası alınmamış. Görüyor musun bak. Hidrolik yeni değişmiş ama e, arkadaşlar da hava almasını becerememiş. Tekrardan birkaç kere daha yapacağız bu işlemi. Bak buraya da göster de görsünler bak. Şu anda pompa şişti. Görüyor musun? Bak havaya bak. Hava çıkıyor. Görüyor musun? Bak. Yani bayağı hava var bunda. Bak hala çıkıyor bak hava. Bak bak, bak şişti şu anda. Görüyor musun? Bak şurayı göster. Bak şu anda bu kadar şişti. Bak şimdi mesela buradan bakalım. Bak. Görüyor musun bak? Bak dokandığım yerde bak. Görüyor musun bak? Sen daha önce ne yapıyordun? Buraya kadar sıkınca yapıyordun. Şimdi burada tamamen fren aktif, aktif, aktif şeyini görecek. Ama bunda tabii biraz da havamız var. Havayı almamız lazım. Bak hala şey çıkıyor, köpürcük çıkıyor, köpük çıkıyor. Biraz da bunu koyalım. Bir dakika. Bu uzun bir video olsun abi, sıkıntı yok. Bazı arkadaşlar hep soruyordu havası nasıl alınıyor diye. İşte hava almak biraz uğraştırabiliyor.
Ver şimdi bana. Bak şimdi bakalım pedal ne kadar değişmiş. Bak bakalım. Nasıl?
Ba <laughs> baya baya.
He? Olmuş değil mi?
Öncekinde en dibe kadar basıyordum yani.
Ha.
Yok, tık yoktu yani.
Tamam. Şu anda bu işlemi de halletmiş olduk. Bak. Bak. Şu anda işlem tamam. Evet, bu işlemi de halletmiş olduk. Hadi. Şunu da yapalım bari. Sen bir tutuver. Heh. Bak. Normalde bunun görevi, bak bunun görevini ben göstereyim. Yine havasını alırız, sıkıntı yok. Bunu aldık. Bu şekilde. Orayı göstersene bak. Bak. Hava bu şekilde de alınabilir. İçine çekiyor bak, çekiyor. Görüyor musun? Çekiyor, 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 çekiyor. Sonra kapatıyorsun. Yani hidrolik sistemi bu şekilde değiştirebiliyorsun bak. Şu anda bu da iş, işlem bitmiş oldu.